Şimdi sumağın üçüncü aşaması ne yapıyorsun?
Eliyorum bak, çiçeğini çıkaracağım.
Ha, çiçeklerini eliyorsun. Onlar çıkartınca ne oluyor? Daha mı şey oluyor?
Bunu atacağım.
Ha, bunlar acımsı oluyor değil mi?
Acı.
Bunları elemezsen acı oluyor.
He, acı Bunu bazıları çıkartmıyor.
He.
Güzel olmuyor.
Kekre oluyor tadı da.
Hı. Ondan sonra da şöyle savuruyorum bak.
He.
Tamam.
Yok, gelsin, bir şey olmaz.
Bak şöyle. Ondan sonra bak samanlar Bak göstereyim bak, görüyor musun?
Hiç dışına ha samanla şöyle. Bayağı ayrıştı.
Ha, tabakta. Tertemiz. Bundan sonra düğüyücük.
Ha, dövülecek, dışını ayıracaksın.
Eleyeceğim geri tam.
Yani çekmeyeceksin, toz gibi yapmayacaksın.
Daha bir sürü aşaması var. Şimdi temizlenmiş hali. Geri düğüyeceğim, eleyeceğim.
Hı hı.
Suyunu kaynatacağım. Bak şöyle ne güzel.